Sabahtan itibaren özel yayındayız. Bir anlamda e, İsrail ile Hamas arasında imzalanan ateşkes anlaşmasını e, konuşuyoruz. Saat on ikide resmi imzalar atıldı. Hamas e, imza koydu, İsrail tarafı imza koydu ama Tel Aviv diyor ki önce e, kabine bu e, anlaşmayı onaylamalı, ondan sonra yürürlüğe girecek. Peki ateşkes süreci nasıl işleyecek? E, Barış planının ayrıntılarını almak için N T V muhabiri Ali Çabuk'la e, konuşacağız. Ali, e, nedir planın ayrıntıları ve süreç nasıl işliyor?
Ahmet, sürecin e, nasıl işlediğine öncelikle bir değinelim. Yeni açıklamalar var çünkü Hamaslı yetkililerden e, İsrail'in anlaşmayı manipüle edeceğine veya sabote edeceğine ilişkin bazı endişeler, kaygılar e, geliyor. E, hem Hamas sözcüsü El Cezire'ye yaptığı açıklamalarda hem de e, Hamas'ın üst düzey e, yetkililerin, yetkililerinden olan Mahmut Mardavi'nin bir takım açıklamaları var. Öncelikle Mahmut Merdavi e, Netanyahu'yu E, anlaşmayı son anda sabote etmekle veya bu doğrultuda çalışmakla e, itham etti ve özellikle de e, rehine takası ve esir değişimi noktasında bir takım listelerin oluşturulduğunu, listelerin verildiğini, ancak İsrail'in e, kabinedeki oylamadan önce esir değişimi noktasında e, bir takım sabote, sabote ve manipüleye e, giriştiğini ifade ediyor. Sa- e, sanırım e, Hamas ve İsrail arasında e, serbest kalacak Filistinli tutuklular noktasında şu anda e, devam eden bir takım işleyen süreç var. E, Hamas'ın özellikle e, Mervan Barguti ve Ahmet Sadat'ın serbest bırakılması yönünde talebi vardı. E, bazı kaynaklar, örneğin Katar merkezli El Cedid gazetesi e, az önce e, bu konuda bir anlaşmanın sağlandığını ve bu iki ismin serbest kalacağı bilgisini geçti. Ancak İsrail Kanal on iki televizyonu böyle bir karar verilmiş olabilir. Ancak yarın İsrail'in mahkemesi serbest kalacak Filistinli tutuklular noktasında bir soruşturma da başlatabilir ve İsrail mahkemesi devreye girebilir ve serbest kalmayabilirler şeklinde bir haber geçti. E, bu ise e, isim noktasında, serbest kalacak isimler noktasında e, bir tartışmayı beraberinde e, getirdi. Bu e, tabii e, ilerleyen saatlerde netleşecektir. Şimdi kabine toplanacak. E, kabinenin toplanmasından sonra e, nihai karar e, yerel saatte on sekiz sıfırda gelmesi bekleniyor e, İsrail tarafında. E, Hamas sözcüsünün de açıklamaları oldu. E, arabulucu ülkelere yönelik bir çağrı vardı. İsrail'in bu anlaşmayı e, anlaşmaya uyması yönünde e, baskının devam etmesi yönünde bir e, çağrıydı Hamas sözcüsünden gelen ve özellikle e, az önce ifade ettiğim gibi e, geri çekilme, Tutuklu listeleri ve yerinden edilmiş kişilerin geri dönüşü konusunda hala İsrail'in kaçamak cevaplar verdiğini söyledi Hamas sözcüsü. Aslında gün içerisinde de e, şu an ekranlarda da yer alan sahil boyu e, üzerinde e, konuşlu İsrail tankları var. Ve Gazze'de oluşmuş e, olan bu e, hava ve atmosfer sonrasında e, birçok yerinden edilmiş Gazze'li evlerine dönmek için de yavaş yavaş hareket etmeye başladılar. Ancak İsrail tankları konuşlandığı noktalarda harekete izin vermiyor ve e, top atışları da e, gerçekleşiyor e, söz konusu e, bölgede. E, tabii silahlar konusu önemli Hamas açısından ve e, bu noktada e, gelen e, değerlendirmede Hamas sözcüsü e, ulusal mücadelesini yönetmek için e, Filistin'in ulusal bir formül bulmasında bir sakıncı, sakıncası olmadığını e, söyledi ve e, bir anlamda e, Hamas içerisinde de aslında oluşacak bu ateşkes süreciyle birlikte e, bir takım taktiksel yeni değerlendirmelerin Filistin direniş grupları e, içerisinde de yapılacağını söyleyebiliriz aslında. Hamas sözcüsü buna bir e, e, vurgu yapıyor ve ulusal mücadele vurgusu yapıyor diğer Filistinli gruplar ile birlikte. E, Filistin direnişini yönetmek için herkesin katılımıyla Filistin ulusal diyaloğunu destekliyoruz ifadesini kullanıyor Hamas sözcüsü El Cezire'ye yaptığı açıklamalarda. E, bu anlamda e, serbest kalacak Filistinli tutuklular arasında e, Mahmut Abbas'ın da halefi olarak görülen e, e, Mervan Bar- Barguti gibi isimlerin serbest bırakılması son derece önemli. Yeni oluşacak, özellikle Gazze'nin yönetimi noktasında e, oluşturulacak komite, bundan sonraki işleyecek süreçte e, bu isimler önemli e, rol oynayabilirler. E, bir taraftan e, İsrail basını içerisinde de siyasi ve diplomatik kaynaklara dayandırılarak e, İsrail ordusunun geri çekilme sürecine ilişkin bazı bilgiler yer alıyor ve kısmi çekilmeden bahsediliyor. E, tam anlamıyla sarı hatta e, çekilme şeklinde değil, kısmi bir çekilme vurgusu yapıyor İsrail basını ve e, rehineler serbest bırakıldıktan sonra e, bu kısmi e, çekilmenin e, başlayacağı yönünde yorumlar var ve İsrail ordusu da çekilme noktasında hazırlıklara e, başladığı yönünde bilgiler de geliyor sahadan. Henüz e, ateşkes yürürlüğe girmedi İsrail açısından, ancak İsrail ordusunun e, kısmi çekilmeye yönelik de ön hazırlıklara başladığı yönünde bilgi de var Ahmet.
Ali, peki bölge ülkelerinde ateşkese tepkiler nasıl?
Tabii bölge ülkeleri, e, Körfez ülkelerinden gelen ilk açıklama ve değerlendirmeler olumlu bir yöndeydi, ancak biraz daha temkinli bir iyimserlik olarak adlandırabiliriz bunu. E, İsrail'e bir güven e, problemi var. İsrail birçok kez ateşkes görüşmelerinde e, ki en son e, Doha'da Hamas liderleri bir araya geldiğinde Katar'a yönelik bir saldırı gerçekleştirmişti.
E, bugün yürürlüğe giren, e, girecek olan, e, somutlaşmış olan bu ateşkes e, e, anlaşması e, öncesinde arabulucu ülkeler tarafından zaten e, uzun bir süredir e, ele alınıyordu, görüşülüyordu. Bugün somutlaştığını görüyoruz. Körfez ülkeleri başta bunu olumlu bir e, iyimserlik, ihtiyatlı bir iyimserlikle karşıladı. Ancak gözler bir taraftan İran'a da çevrilebilir ve Suriye meselesi de var. E, İsrail'in Dürziler üzerinden Suriye'de oluşturduğu bir e, atmosfer var, bir bir tehdit oluş e, durumu var. E, endişeler biraz daha bölge ülkelerinde e, Gazze'de ateşkes sağlandıktan sonra İsrail e, savaş makinesi bir anlamda başka bölgelere yoğunlaşabilir mi? E, İran bu noktada çok fazla konuşuluyor. İran Dışişleri Bakanlığı e, e, Gazze'de ateşkesi sağlayacak ve savaşı sonlandıracak her türlü girişimi destekledikleri yönünde bir açıklama e, yapmıştı ki Donald Trump bunu görmezden gelmemişti. İran da bu sürece destek veriyor şeklinde bir e, değerlendirmesi, yorumu olmuştu. Şimdi İran'dan yeni bir açıklama henüz gelmiş değil. Ancak İran'da da süreç e, tekrar ikinci kez bir savaş başlar mı e, noktasında e, endişelerin ve kaygıların da olduğunu görüyoruz. E, genel olarak ihtiyatlı bir iyimserlik hakim. E, bölge ülkeleri özellikle ateşkesin denetimi noktasında, garanti edilmesi noktasında bir denetim mekanizması çerçevesinde hareket etmeye de çalışıyorlar. Diplomatik e, manevralar hala devam ediyor. Onu da belirtelim çünkü üzerinde anlaşılamayan hala gri noktalar var. E, anlaşmanın birinci evresinin, aşamasının e, belki ilerleyen saatlerde kabineden, İsrail kabinesinin e, oylamasıyla birlikte e, başlayacağını söyleyebiliriz. Ancak diğer gri alanlar, Hamas'ın yönetimi, e, e, Gazze'nin yönetimi ve e, silahsızlandırılma e, konu başlıkları hala önemli, e, giderilmesi gereken e, sorunlar olarak e, duruyor. E, bölge ülkeleri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da e, açıkladığı gibi denetim noktasında ortak bir görev gücü olarak yer alacaklarını söyleyebiliriz Ahmet.